Evet ve programımıza şimdi sıcak bir veriyle devam edeceğiz. TEPAV Perakende Güven Endeksi bugün açıklanıyor sayın seyirciler. Yeni yılla birlikte yükselmeye başlayan TEPE hızını biraz düşürse de Mart ayında 2011'de 3.7 değerini aldı. TEPE bir önceki aya göre 0,8 puan, bir önceki yılın aynı dönemine göre ise 9,2 puan artmış oldu. Biz de şimdi değerlendirme alacağız. Ankara stüdyomuza gidelim ve TEPAV Ekonomi Politikaları Analisti Esen Çağlar bizi orada bekliyor. Esen Çağlar, günaydın diyelim ve TEPE verisine dair değerlendirmeleri sizden dinleyelim.
Evet, Mart 2011'de TEPAV Perakende Güven Endeksi 3.7 değerini aldı. Geçen aya göre 0.8 puanlık bir iyileşme var. Geçtiğimiz yıla göre ise 9.2 puanlık bir artış söz konusu. Sonuçların detayına geçmeden önce iki dikkat çekici noktadan bahsedebiliriz. Bunlardan birincisi şu: Mart 2011'de 3.7'lik gördüğümüz endeks değeriyle 2011'in ilk 3 ayını pozitifte tamamlamış olduk. Bu oldukça dikkat çekici. Zira 2010'da farklı bir durum vardı. 2010'da 12 ayın sadece 3'ünde pozitifteydi TEPAV Perakende Güven Endeksi. Geçtiğimiz hafta büyüme verileri açıklandı 2010 ile ilgili ve 8.9'luk ciddi bir ekonomik canlılık görmüş olduk 2010 için. Ve böyle bir canlılığa rağmen sadece 3 ayda pozitif olmuş olması oldukça önemli. Zira 2011'in ilk 3 ayı pozitif değerlerle tamamlandı. Bu da 2011'in ilk çeyrek büyümesi için önemli ipucu niteliğinde. İkinci nokta ise artış hızındaki yavaşlama ile ilgili siz de kısaca değindiniz. Önümüzdeki ay itibariyle biz bu TEPAV Perakende Güven Endeksinde 36 aylık bir veri setine ulaşmış olacağız. Dolayısıyla 3 sene tamamlanmış olacak. Bu sayede mevsimsel etkilerden arındırabilmiş olacağız bu verileri. Ve bu gözle baktığımız zaman da verilere şunu görüyoruz. Artış devam ediyor, pozitiflik devam ediyor ama artış hızında dikkat çekici bir yavaşlama var. Bu da herhalde soğutma tedbirlerinin etkisini göstermeye başlamış olması anlamında bence not edilmeli. Ve de ekonomideki 2011'de birinci çeyrekle ikinci çeyrek arasında bir performans farklılığı olabilmesi noktasında da belki ipucu verebilir bize. Bu bahsettiğimiz söz konusu yavaşlamanın temel nedeni ise beklentilerdeki durumdan kaynaklanıyor büyük ölçüde. Geçtiğimiz aya benzer bir durum var beklentilerde. Yatay bir seyir izliyor beklentiler. Önümüzdeki 3 aya yönelik, yani 2011'in ikinci çeyreğine yönelik beklentilerde, satış beklentilerinde artış bekleyenlerin oranı %52.8, kötüleşme bekleyenlerin oranı ise sadece 22.2 puan.
Aradaki fark bu 30.6 ise en beklenti gösterge değerimiz oluyor. Geçtiğimiz aya 30.2 değerindeydi. Geçtiğimiz aya kıyasla sadece 0.4 puanlık bir artış var. Geçen sene ise 13, geçen sene ise göre 13 puanlık bir artış var. Bu da oldukça dikkat çekici. Kısacası bu ay beklentilerde iyi bir durum var ama bir gelişme olmadı. Geçtiğimiz aya kıyasla benzer bir durum var. Bu da herhalde 2011'in ikinci çeyreğinin nasıl geçeceğine dair yorumlanabilir. Özellikle de belki şunu not etmek lazım. Geçen sene Şubat'tan Mart'a geçerken tam 17 puanlık bir iyileşme görüldü. Bu sene ise 0.4 puanlık bir iyileşme görüldü. Bu da herhalde 2010 ile 2011'in birinci çeyrek, ikinci çeyrek farklılığı arasında dikkat çekici olarak yorumlanabilir. Avrupa Birliği'ndeki duruma bakalım kısaca izninizle. Avrupa Birliği'nin perakende güven endeksi Mart 2011'de eksi 0.7 değerini aldı. Geçtiğimiz aya göre 0.9 puanlık bir iyileşme var. Geçtiğimiz seneye göre ise 3 puanlık bir artış söz konusu Avrupa Birliği'nde. Orada da durum iyi gidiyor sayılır geçtiğimiz seneye kıyasla. Öte yandan şunun altını çizmek lazım. Avrupa Birliği 2011'de üst üste 3 ay negatifte kaldı. Pozitife bir türlü çıkamadı oradaki perakende güven endeksi değeri. Türkiye ile kıyasladığımız zaman da Avrupa Birliği'ndeki durumu son 2 sene boyunca Avrupa Birliği'ndeki perakende güven endeks değeri hep Türkiye'nin üzerinde gidiyordu ama son 3 ay dediğimiz gibi Türkiye daha iyi bir performans sergiledi Avrupa Birliği ortalamasından. Bu da önemli. Bizim için Avrupa Birliği'ndeki en önemli 3 pazara baktığımız zaman da bu ihracatımızın 1/4'ünü gönderdiğimiz, özellikle oradaki perakendecilere gönderdiğimiz Almanya, İngiltere, Fransa piyasalarına baktığımızda da oradaki olumlu durumun devam ettiğini görmekteyiz. Almanya'da 22 puanlık, İngiltere'de 6.8 puanlık, Fransa'da da 4.7 puanlık iyileşme var. Bunlar hep Avrupa Birliği'nin genel ortalamasının üstün değerler. Bu açıdan oldukça olumlu. İtalya'da ise sert düşüş devam ediyor. En dikkat çekici düşüş orada var. 34 puanlık bir bozulma söz konusu. Bu da herhalde büyük ölçüde Orta Doğu'daki gelişmelerden kaynaklanıyor.
Esen Çağlar, çok teşekkürler değerlendirmeler için, yayınımıza katıldığınız için. TEPAV Perakende Güven Endeksini açıkladık, değerlendirmeleri aldık. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Ardından da